Ben de kendi kanalıma çekim yapıyorum. Bak bir şey söyleyeyim delikanlı. Sen kadraja girme falan diyemezsin.
Cenaze var. Cenaze var abi.
Ama işine bak, tamam mı? Tartışmaya gerek yok. İşine bak kardeşim. Biz de kendi kanalımıza çekim yapıyoruz. Ay ay.
Orada o biri konuşunca ama olan biri deyince başka bir şey oluyor.
Selam olsun bizden önce geçene, selam olsun savaşırken düşene. Genco Erkal ölümsüzdür.
Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Sevgili Genco Erkal, gözün arkada kalmasın. İkinci Kurtuluş Savaşçıları, gerçek devrimciler ve seneye kalacak gerçek devrim sanatçıları kafanda götürüp Kavganı, kavgamızı zaferle sonuçlandıracağız. Sen rahat uyu büyük usta. Devrim şehitleri ölümsüzdür. Devrim şehitleri ölümsüzdür.
Çok farklı, başka bir anlamı var tabii ki. Çünkü rahmetli babam Yusuf Elver yıllarca beraber çalıştı Dostlar Tiyatrosu'nda Genco Erkal'la. Ve ben o tiyatroda doğduğum için benim isim babamdır Genco Erkal. Yani adını Dost koyun demiş. Ve o Dostlar Tiyatrosu'ndan geliyor benim adım. O yüzden Dost oldu. O yüzden ben hani abimi, amcamı, babamı, ustamı kaybettim. Öyle bir durum var. Ben o tiyatroda büyüdüm, o kulislerde büyüdüm. Oyuncu olmama şansım yoktu. Çok şey borçluyum ona. Ülkenin başı sağ olsun bence.
Genco için söylenecek o kadar çok şey var ki. Yani bir tiyatro aşığı, tiyatro sevdalısı ve tiyatroya, Türk tiyatrosuna yani inancıyla, kavgasıyla, oyunculuğuyla, sahneye koyduğu oyunlarla çok şey kattı. Hani böyle magazinde duayen duayen diyorlar ya, duayen sanatçı, duayen oyuncu. İşte onun tam kelime karşılığı Genco Erkal'dı. Genco Erkal'lar olsun, bu meşaleyi devam ettirsinler.
Genco Erkal'ı ben hem tiyatrocu olarak tanıdım hem de ailemizde de bir akrabalık şeyleri vardır. Ve şeylerin de çalışmalarını da seyretme imkanı buldum. Çok tabii birçok özellikleri olan, çok faydalı yanları olan bir arkadaştı. Onun dışında da Türk sanat ve kültür hayatına çok büyük katkılarda bulunmuş bir kişiydi. Hem bizzat yaptığı, bazen tek kişilik oyunlar halinde oynadığı oyunlarla hem de Nazım Hikmet'i yorumlamasıyla Türk düşünce hayatında önemli bir yeri olmuştur. Nazım Hikmet'i diyebilirim ki en iyi okuyan, tabii Nazım Hikmet'in okuması ayrı ama o en iyi yorumlayan kimse oydu. Ve onun daha da tanınmasına büyük katkısı oldu hem oyunlarıyla hem işte müzik açısından yaptığı ortak çalışmalarla. Yani büyük bir kayıp. Ama hep Türk ülkemizin hayatında geçmişi bakanlarda onların gözünde sonsuza kadar yaşayacak.